Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 19 Nisan 2021 Pazartesi. Bu haberin başlığını görünmeyen düşmana karşı 3. cephe savaşı başladı diye attım. 3. dalgaya atıfta bulunarak. Kanada çok hareketli bir hafta sonu geçirdi. Batı'da yaz havasının hareketliliği vardı British Columbia'da. Quebec'te derseniz akşam 8'de sokağa çıkma yasağına karşı yükselen bütün sesler caddelerde yeniden protestolara dönüştü ve bu protestolar oldukça alevlendi ve bunun getirdiği hareketlilik vardı. Ontario'da ise Cuma günü açıklanan yeni kapanma kurallarının stresi ve bununla gelen siyasi, yasal ve milyonlarca kişinin hayatını etkileyen çok ciddi tartışmalardı hareketlilik. Ve tüm ülkede konuşulan varyant virüsün hız kesmeyen yayılması var ya, işte bu hareketlilik Başbakan Trudeau'yu beklenmeyen bir konuşma yapmaya itti. Pazar günü öğleden sonra tüm sosyal medya kanallarından ülke genelinde ulaştırılmaya çalışan mesajlar vardı burada. Federal hükümet ben buradayım diyordu. Bu da adeta görünmeyen düşmana karşı 3. cephe savaşının başlangıcının ilanıydı. İşte ben şimdi bu konuşmayı kesintisiz size ekranlara getireceğim. Ulusa yönelik bu konuşmayı birebir aktaracağım kendi çevirimle. Ardından da pandemi uygulamaları ve aşılarla, yani işin sağlık tarafıyla ilgili çok önemli gelişmeleri aktaracağım. Yayının sonuna kadar benimle kalın istiyorum ve abone olmayı ve bu haberleri yaymayı unutmayın elbette. İşte önce Başbakan Trudeau, bakın.
Hello. Today I want to speak directly to everyone in communities facing a severe third wave of this pandemic. Canadians are watching surging cases driven by more contagious variants in places. Hello. Today I want to speak directly to everyone in communities facing a severe third wave.
Merhaba. Bugün doğrudan pandeminin 3. dalgasının etkisini en ağır yaşayanlara seslenmek istiyorum.
Canadians are watching surging cases driven by more contagious variants in places across the country, including the largest province in Canada's largest city.
Kanadalılar, Kanada genelinde ve özellikle ülkenin en büyük eyaletinin en büyük kentinde varyantlarla birlikte hızla artan vakaları endişeyle izliyorlar.
If you live in Ontario, I want you to know Canadians are with you.
Ontario'da yaşıyorsanız bilin ki tüm Kanada sizi düşünüyor. Bu virüsün yayılmasını durdurmak için şu anda sağlık birimlerinin en önemli talimatı halk sağlığı kurallarına sıkı sıkı uyulması.
The best public health advice tells us the way to roll back this surge right away is to starve the virus by strictly following public health guidelines and restricting interaction with others.
Bu da çevrenizle temasınızı kısıtlamanızla mümkün. Siz bunu yaparken biz de size ihtiyacınız olan yardımı ulaştırmak için çabalıyoruz.
As you do that, we are standing up First, we are mobilizing federal healthcare workers from across government departments to deploy to the front lines in Ontario, specifically in the GTA, where the situation is most critical.
Öncelikle federal sağlık çalışanlarını, devletin sağlık ekiplerini harekete geçirdik. Bu ekipler Ontario'da özellikle durumun çok ciddi olduğu GTA, Büyük Toronto bölgesinde konuşlanacaklar.
From national defense to immigration, departments across the federal government are standing up support.
Ulusal savunmadan göçmenliğe kadar federal hükümetin tüm birimleri destek için hazır.
Second, Canadians across the country aren't just watching the situation closely, they're standing up to help.
İkincisi, Kanadalılar yalnızca bu durumu yakından takip etmekle kalmıyor.
There are Provinces that have managed their healthcare capacity for their own local situation and have the ability to lend a hand.
yardım etmek için de hazırlık yapıyorlar. Şu anda sağlık kapasiteleri ve imkanları yeterli olan, kendi durumlarını kontrol altına almış eyaletler diğerlerine yardım eli uzatmaya hazır.
Yesterday, I spoke to Premier Furey from Newfoundland and Labrador, Premier King from PEI, and Premier Rankin from Nova Scotia.
Dün Newfoundland and Labrador, Prince Edward Island ve Nova Scotia başbakanları ile konuştum.
They're working hard to determine what human resources and equipment they could free up over the coming days. The federal government will cover all costs and coordinate getting any extra staff from other provinces to the front lines in Ontario, including providing air transportation.
Hepsi de insan kaynakları ve ekipman konusunda Ontario'ya ne kadar, nasıl destek verebileceklerini belirlemeye çalışıyor. Federal hükümet diğer eyaletlerden Ontario'da ön saflara ulaştırılacak ekiplerin hava ulaşımından koordinasyonuna kadar tüm masraflarını karşılayacak.
Minister LeBlanc has also been in touch with Premier Silver of Yukon, Premier Cochrane of the Northwest Territories, and Premier Higgs of New Brunswick on how they can as well.
Bakan LeBlanc da Yukon, Northwest Territories ve New Brunswick eyaletlerinin başbakanlarıyla nasıl destek verebileceklerini görüştü.
To the healthcare workers who are relentlessly fighting this virus, thank you. I know you're exhausted, and that hasn't stopped you from working harder than ever before.
Bu pandemiyi bitirmek için canla başla çalışan sağlık çalışanlarına sözüm.
We all need to get you more support in critical areas.
Teşekkür ederim.
Know we're doing whatever we can.
Yorgunluktan tükendiğinizi biliyorum. Ancak bu durum sizi hiç olmadığı kadar çok çalışmaktan alıkoymadı.
Third, we'll be boosting rapid testing to help stop the spread of the virus and keep people safe.
Size özellikle kritik bölgelerde çok daha fazla destek vermeliyiz.
We're working with municipalities to directly deploy rapid tests to hotspots in Ontario, especially for essential workers in workplaces.
Sizlere yardım etmek için elimizden geleni yaptığımızı bilmenizi istiyorum. Üçüncüsü, virüsün yayılmasını durdurmak ve sağlığınızı güvene almak için hızlı testleri arttırıyoruz.
This will make sure the tests were delivered to the places they're needed most. And as I said Friday, we continue to stand ready to deploy the Canadian Red Cross to help with their mobile vaccination teams.
Ontario'daki sıcak bölgelerde özellikle sağlık çalışanlarına ve iş yerlerine hızlı testlerin ulaştırılması ve kullanımının yaygınlaştırılması için belediyelerle ortak çalışıyoruz.
Further, Minister Blair also announced yesterday that we've approved the request from the Ontario government to expand the deployment of the mobile health unit in Toronto and Hamilton and set up even more hospital beds.
Böylece gönderdiğimiz testlerin en doğru yerde kullanılmış olmasını garantiye alıyoruz. Ve Cuma günü söylediğim gibi Kanada Kızıl Haçı'nı mobil aşılama ekiplerine destek vermeye gönderiyoruz.
To essential workers and their families, I hear you when you say that you're scared for your health or the health of someone you love.
Bakan Blair'in dün açıkladığı gibi Ontario'da, Toronto ve Hamilton'da ek hastane yataklarının kurulmasına yardım eden mobil ekiplerin görev süresinin uzatılması talebini de kabul ettik.
I see you. We're there for you. You're not in this alone. We will do everything we can to lift the burdens you're carrying and make sure you're not at any further risk at work or anywhere else.
Zaruri kilit işlerde çalışanlara ve ailelerine sesleniyorum. Kendi sağlığınızdan ya da sevdiklerinizin sağlığından endişe ettiğinizi söylediğinizde sizi duyuyor, sizi anlıyoruz.
It's government's job to protect you. So employers, you need to help too, whether that's with testing or by making sure people can take sick days when they need to.
Yalnız değilsiniz. Biz yanınızdayız. Taşıdığınız yükün ağırlığını azaltmak için elimizden geleni yapıyoruz.
No matter who you are, know that we're putting everything on the table to keep you safe, beat this third wave, the province get the situation under control.
İşte daha büyük risklerin altına girmemeniz için çabalıyoruz. Sizi korumak hükümetin görevi ve işverenler, siz de elinizi taşın altına sokmalısınız.
That includes support we've already provided, like hospital equipment for COVID-19 treatments and drugs, contact tracers, funding for schools, and Canadian Red Cross help for long-term care homes.
Çalışanlarınızın test yaptırmasını, ücretli hastalık izni kullanmasını sağlamalısınız. İstisnasız herkesin güvende olabilmesi için bu üçüncü dalgayı aşabilmek ve eyaletlerin durumlarını kontrol altına alabilmesi için yapabilecek ne varsa yapıyoruz.
To everyone in Ontario and across the country, I want to remind you that if you need Financial support through this crisis, that help is there for you too.
Bugüne kadar federal destek olarak eyaletlere hastane malzemeleri, COVID-19 tedavi ve ilaçları, temas takibi ekipleri, okul fonları, uzun dönem bakım evlerine Kanada Kızıl Haçı'nı gönderdik.
From strengthened EI to the federal sickness benefit to the wage subsidies, there are programs available. So if you haven't already, go to canada.ca to learn more.
Yalnızca Ontario'dakilere değil, ülkenin her yanındakilere hatırlatmak istiyorum.
I know this is a lot to take in.
Eğer bu krizde finansal desteğe ihtiyacınız varsa mutlaka programlarımızdan biri size de yardımcı olacaktır.
To kids who are home from school again and not able to see friends or play soccer or dance, it's normal to be pretty frustrated about all this.
Kapsamını genişlettiğimiz EI, işsizlik sigortasından Federal Sickness Benefit, hastalık yardımı ve Wage Subsidy, maaş yardımına kadar mutlaka programlarımızdan birinden faydalanabilirsiniz.
Hang in there. To parents who are trying to juggle work and family with uncertainty once more, this third wave is the last thing you need on your plate. So here's the bottom line. We'll do whatever it takes to keep you and your family safe.
Bugüne kadar yapmadıysanız bile şimdi kanada.ca'yı açın.
Again, the best way to beat back COVID is to do what we've done before and stop the spread.
Çok daha fazlasını görecek, öğreneceksiniz. Bunlar kaldırabileceğinizden çok fazlaymış gibi geliyor.
Now is not the time to give up.
Biliyorum.
Vaccine shipments surpassed initial delivery schedules by over 50% for the first part of the year.
Çocuklar, yine okula gidemiyorsunuz. Arkadaşlarınızı göremiyor, futbola, dansa gidemiyorsunuz.
8 million Canadians have received their first shot.
Tüm bunların sizi öfkelendirmesi çok normal.
We'll have 48 million doses by the end of June and more than 100 million by September.
Haydi dayanın. Bu belirsizlik içinde işi ve evi aynı anda idare etmek zorunda olan ebeveynler.
Things will get better.
Bu üçüncü dalga beklemediğiniz darbe oldu.
And until they do, Ontario, Canadians, we have your back.
Şimdi işin özüne gelelim. Biz sizi ve ailenizi güvende tutmak için elimizden geleni yapacağız.
Together, we will get through this.
Yeniden söylüyorum. Covid'i yenmek için yapabileceğimiz en iyi şey yayılmasını durdurmak için daha önce yaptığımızı yapmak.
Today, I want to speak directly to everyone in communities facing a severe third wave of this pandemic. Canadians are watching surging cases driven by more contagious variants in places across the country, including in the largest province and Canada's largest city.
Şimdi pes etmenin zamanı değil. Aşı sevkiyatı başlangıçta yılın ilk yarısı için yaptığımız teslimat takviminin önüne geçti.
If you live in Ontario, I want you to know Canadians are
%50 üstüne çıktı bile. 8 milyon Kanadalı ilk dozunu aldı. Haziran sonunda 48 milyon doz, Eylül'e kadar 100 milyondan fazla doz aşı gelmiş olacak.
The best public health advice tells us the way to roll back this surge right away is to starve the virus by strictly following public health guidelines and restricting your interactions with others.
Her şey daha iyiye gidecek. İşler düzelene kadar Ontaryolular, Kanadalılar arkanızdayız. Sizi kolluyoruz. Bu günleri birlikte aşacağız.
As you do that, we are standing up the kind of help you need.
Kanada'nın pandeminin 3. dalgasına karşı savaşını işte bu sözlerle başlattı Trudeau. Bu savaş zaten hastanelerde, halk sağlığı kurumlarında doktorlar ve sağlık çalışanları ile başlamıştı. Ancak işin bir de siyasi tarafı var. Şimdi ona gelelim. Ontario Halk Sağlığı Ordusu'na karşı ekonomi cephesini savunuyor bu savaşın içinde, bu üçüncü savaşın içinde, cephe savaşında. Ontario Başbakanı başka bir siyaseti oynuyor. Siyaset sahnesinde ve medyada en büyük eleştiri Ford'un pandemi tiyatrosu başlığı altında yapılıyor. Ontario Başbakanı Ford, federal hükümeti aşı yetiştirememekle suçlayarak artan vakaların aslında sorumluluğunu kendi üstünden atmaya çalışıyor. Eyaletin aldığı önlemlerin ve Ontaryolulara verdiği desteğin yetersizliğinin suçunu bir anlamda federal hükümete yüklemeye çalışıyor. Yani benim aşı kapasitem müthiş ama siz aşı veremiyorsunuz bana. Bu yüzden Ontario'da 3. dalga kontrolden çıktı diyor.
Burada hemen parantez açmak istiyorum size. Ontario'nun bugün açıklanan vaka sayısı 4447. Test sonuçlarında pozitiflik oranı %10.5 ve işte Ford'un siyaset oyununa da bir örnek. Dün Ford'un hükümet sözcülerinden biri başbakanın konsoloslarla görüşerek Ontario'ya uluslararası müttefiklerden aşı desteği sağlamaya çalıştığını söyledi. Ontario federal hükümeti atlayıp başka bir ülkeden aşı getirtecek. En azından böyle bir niyeti var. Pek cesur bir imaj hamlesi aslında. Şimdi Ontario hükümetine kamuoyundan yöneltilen en büyük eleştiriye gelirsek bu ücretli sağlık iznine yönelik bir eleştiri. Çünkü bu konuda bir yasa ve bir uygulamayı hayata geçirmedi Ford hükümeti. Federal hükümetin sağladığı EI yani işsizlik sigortası geriden geliyor. Hem bir başvuru süresi gerektiriyor. Oysa çalışanın ihtiyacı Covid yüzünden işe gidemediğinde test olmak, karantinada olmak, hastalanmış olmak, her koşulda işte parasını alabilmek. Trudeau eyaleti hükümetlerinin bu konuda ya doğrudan ya bu uygulamaya girişmesini ya da işverenleri bir şekilde desteklemesini istiyor. Biz bunun için size para gönderiyoruz diyor federal hükümet. Bütçelerinizi bunlara kullanın diyor. Peki burada o zaman Ontario'da ne oluyor? Ontario'da bu karışıklık sürerken eleştiri oklarının hedefinde biliyorsunuz hükümet cumartesiden beri acayip hummalı bir çalışmaya girişti. Öncelikle pandemi değil ama Ford frene bastı diyeceğim. Çünkü cuma akşamüstü hükümetin açıkladığı önlemlerin çok önemlilerinde geri adım atıldı. Birincisi, oyun parkları kapanmayacaklar. Çocuklar oyun alanlarından faydalanabilecekler. Ama mesafenizi koruyun, koruyamıyorsanız da maske takın diyor Ford anne babalara, bakıcılara. İkincisi, hani kolluk kuvvetlerini harekete geçiriyor Ford demiştim ya cuma günü. Yolda arabalar ya da yayalar durdurulup nereden gelip nereye gidiyorsun, nerede yaşıyorsun, niye dışarıdasın diye sorulabilecek ve bunun akabinde ceza yazılabilecekti. İşte önce polis biz bunu yapmayız diye sesini yükseltti. Ardından Ontario Başsavcısı ve yine ardından hak aktivistleri ve destekçileri olmaz, yapamazsınız dediler. Ford da tamam yapmıyoruz o zaman böyle bir kontrol diye daha 24 saat geçmeden sözlerini yedi yuttu, geri almak zorunda kaldı kural olarak açıkladığı şeyleri. Bu arada seyahat kısıtlamalarına bakalım. Bunda da yeni kriterler açıklandı hafta sonunda. Örneğin çocuğunuz Quebec ya da Manitoba'da koleje ya da üniversitede okuyor diyelim. Onu almaya gidip gelebilirsiniz mesela. Öğrenciler de taşınmak için yolculuk yapabilecekler.
Eyalet içinde de diyelim ki başka bir eviniz ya da cottage yani yazlık eviniz var. Eğer iki ev arasında yol 24 saatten az sürüyorsa ve gittiğiniz evinizde 14 günden fazla kalacaksanız yola çıkabilirsiniz diyor bu yeni uygulama. Bu arada Ontario'da yazlık evleri olan Manitobalılar çok öfkeli. Onca vergi veriyoruz size, evimize gidemeyecek miyiz şimdi diye isyan ediyorlar Ontario sınırına konan kontrol noktalarına. Şimdi aşı ile ilgili çok kritik bir gelişme ve tartışmaya geliyorum. Önce AstraZeneca aşısının uygulanması ile ilgili gelişmeyi aktaracağım. Bu 40 yaş üstüne yeşil ışık. Ontario ve Alberta'dan riskli bir hamle mi tartışacağız. AstraZeneca aşısının nadir bir kan pıhtılaşmasına yol açtığını biliyorsunuz artık. Danimarka başta olmak üzere haberlerimde aktarmıştım. Avrupa ülkelerinden bu aşının uygulamasını durduran oldu. Amerika Birleşik Devletleri de bu aşıyı henüz onaylamadı, yapmıyor. Öte yandan İngiltere dolu dizgin AstraZeneca yapıyor. 20 milyon doz yaptılar bugüne kadar. Kanada'da ise Health Canada başlangıçta 18 yaş üstündeki herkes için bu aşıyı onayladı. Dünyada yaşanan kan pıhtılaşması vakaları ve buna bağlı ölümlerin ardından Kanada'daki Ulusal İmmünizasyon Danışma Komitesi NACI bir güncelleme yaptı ve 55 yaş altındakiler için uygulamasını durdurdu AstraZeneca'nın. Ancak vakalarla baş edemeyen Ontario ve Alberta dün, yani hani hareketli hafta sonu dedim ya, pazar günü dünkü açıklamaları ile bu yaş sınırını 40'a çektiklerini ve 20 Nisan Salı günü yani yarından itibaren 40 yaş üstüne yani 40-55 yaş arasında da AstraZeneca yapacaklarını duyurdu. Ontario Sağlık Bakanı aşı eczanelerde olacak dedi. Aşının faydalarının Covid'in yol açacağı ölüm riskinden daha fazla olduğuna vurgu yapıyor Ontario ve Alberta. Aşının kan pıhtılaşmasına yol açma ihtimali 250 binde bir diyor. Özellikle İngiltere'de yapılan 20 milyon dozu baz alıyor bütün bu araştırmalar. Peki bu riske karşı Kanada nasıl bir önlem alıyor? Sağlık güvenliği stratejisi ne? İşte burada haberimize şu başlıkla devam edeceğiz biraz daha bilgi vererek. Kanada'da bugüne kadar 700 binden fazla dozun yapıldığı AstraZeneca aşısının yol açtığı kan pıhtılaşmasında ikinci vaka Alberta'da ortaya çıktı. İlk vaka Quebec'ten bir kadın hastaydı. Alberta'daki hasta 60 yaşlarında bir erkek olarak duyuruldu. Alberta Sağlık Kurumu Başkanı Dr. Hinshaw, durumu ciddiyetle takip ediyoruz ancak 55 yaş üstündekiler aşının yapılmasını, üstündekilere aşının yapılmasını tavsiye etmeye devam ediyoruz. Bu kan pıhtılaşması çok ender yaşanıyor. 55 yaş üstündekilerin Covid enfeksiyonu kaptıklarında karşı karşıya kalacakları risk aşının riskinin çok üstünde diyor Hinshaw. Yani yan etkilerle ilgili raporlar ürkütücü görülüyor. Hele ki söz konusu böyle yeni bir aşı olduğunda biliyorum. Ancak ben de bu kategoride olsam inanın bu aşıyı olurdum dedi Alberta'nın Doktor Deena Hinshaw'ı ki 1975 doğumlu Baksanıza benden bile genç. Neyse, bu aşı için çok gencim diyor yani Doktor Henshaw. Kanada'nın önde gelen tıp fakültesi McMaster, üniversitenin 3. katında bir bölümü yalnızca bu aşının yol açtığı bu kan pıhtılaşmasını araştırmaya ayırdı. Burası şu anda ülkenin kalbi diyor bu araştırmaları yürüten doktorlar ve bilim insanları. Ülkeden her taraftan gelen şüpheli örnekler bu merkezde test ediliyor. Test en geç 48 saatte tamamlanıyor. Amaç bu pıhtılaşmayı hızla tanımlayıp hızla tedavi edebilmenin yollarını bulmak. Ve burada çok önemli bir ipucuna ulaştı araştırma ekibi. Heparin. Kan pıhtılaşma vakalarında genellikle kullanılan ve kan inceltici heparin bu vakalarda ters etki yapıyormuş ve hastaya büyük zarar veriyormuş. İşte saptanan bu. Üniversite araştırması aslında şunu sağlamaya çalışıyor. Kan pıhtılaşmasından kuşkulanılan hastaya hızla bunun aşıdan olup olmadığına dair tanımızı koyalım. Sonra da uygun tedaviyle bunu atlatmasını sağlayalım hızla. Ve bu arada aman dikkat, heparin kullanılmayacak. AstraZeneca aşısının yol açtığı kan pıhtılaşması vakaları henüz çok nadir olsa da Kanada artık bu aşıyı yaptıranlarda ciddi baş ağrıları, karın ağrısı, bacak ağrısı ve nefes darlığı belirtilerini gözetim altında alacak. Kanada bu konuda Avrupa ile de işbirliği yapıyor. Eğer Health Canada'dan yeni bir karar gelmezse işte ya da gelinceye kadar diyelim, önümüzdeki tablo bu olacak. Ve oradan geliyorum haberimin sonlarına, bütçeye. 2 milyar dolarlık çocuk bakım bütçesi. Kanada'da bugün federal bütçe açıklanıyor. Geçen yılı pas geçmek zorunda kalan ve tüm pandemi mali destek paketlerini dengelemeye çalışan federal hükümetin çantasında bakalım ne çıkacak. Sızan bilgilere göre bütçe açığı 400 milyar doları aşmayacak. Bunu gayet makul buluyor uzmanlar. Pandemi mali paketlerinin hala hayati önem taşıdığı ve sonbahara kadar devam etmesi gerektiği de bu bütçede yer alacak. Yani ana akımı olacak. Bu yaklaşımı doğrulayan şöyle bir bilgi vereyim. Özellikle küçük işletmelerin ayakta kalmasını sağlayan wage subsidy ve rent subsidy, yani maaş ve kira yardımı programlarına 12 milyar dolarlık bir uzatma geleceğini açıkladı bakan. Pandemi sonrası için hedefe odaklı telafi programları da planlanıyor. Ve en kritik kalemlerden biri child care, yani çocuk bakımı üzerine. Federal hükümet 2 milyar dolarla child care'ı bambaşka bir noktaya taşımayı hedefliyor. Üstelik yalnızca sözde öyle planlamalara, araştırmalara falan bu parayı aktaralım diye değil. Son derece elle tutulur, somut bir destek olacakmış bu 2 milyar dolarlık child care planı. Önümüzdeki sene hayata geçeceği de tahmin ediliyormuş. Bakalım yaşayacağız ve göreceğiz. İşte bu haberlerle çok iyi bir hafta diliyorum. Türkçe haberlerin gücü adına yeniden görüşünceye kadar esen kalın diyorum.